Gel bakayım kanka şimdi. Bakayım. Vallahi jitter'la da iyiyim. Gerçekten. Hepinize yepyeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonun sonunda Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Makros oynayacağız. Razer'a geçtim, Makros oynayacağız arkadaşlar. Bu arada hastayım, sesim kötü gelebilir, o yüzden kusura falan bakmayın. Makrosuz da iyi oynadığımı düşünüyorum, aim'im iyi olduğu için falan filan. Şöyle hemen yana doğru gidelim abi. Görüyorsunuz rahat bir şekilde yedi C P S yapabiliyorum Razer mouse'umda. Jitter'a hiç gerek yok abi. Güzel bir şekilde ilerleyelim böyle. Tamam, geldik buraya mis gibi. Şimdi adam A F K mı? A F K ise güzel olur diyecektim. Ha. Sen yukarı doğru yükseliyorsun kankam, değil mi? Tamam, sen şöyle bir git. Aa, jitter yaptım lan istemeden. Tamam, bir şans daha verelim. Ten atmaya çalışacağım çünkü. Hemen şunu kırayım abi. Tamam. Gel bakayım kanka şimdi. Bakayım. Vallahi jitter'la da iyiyim. Gerçekten iyi yapıyorum jitter'ı yani kendime göre yani bu bana. Hemen şuradan da bir tane set çekip buradan gidelim abi. Bu arada yol yaparken jitter'a gerek duymuyorum arkadaşlar. Kaçarken duyarım anca herhalde. Hani böyle hızlı blok koyma çabaları olurken. Hemen şöyle gideyim. Hemen şuradan da kırmızı arkadaşımızı kıralım. Şu keskinlik basacağım hemen. Heh, kanka gel bakayım. Bir dakika. Gel jitter yapayım sana az. Tamam gel kanka, evet. Çok iyi. Arkadaşlar Razer ayarı verilir. Şaka şaka. Ananı bak oradan hitler atma bana. Garip grup. Tamam. O Gapple'ı ye kankam. Sana şöyle şunu ben bir yedireyim. Tamam, onu ben yedim, tamam mı? Gel bakayım. Senin canın da az, ben hemen bodoslama da alacağım sana. Tamam. İkinci partta görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci partta kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz. Umarım bu partta güzel ve kısa bir şekilde kazanırız. Hemen atarım bir videoyu yani. Bir dakika. Kanka acele etmeyelim biraz. Ananı satayım, bir düşsene çocuk. Ha düştü. Blok da koyulmuyor ki bu yola ya. Bu sıkıntı zaten. Ya gerizekalı, sen sağ sol yapma bir daha. Aptal ya, yemin ediyorum aptal. Neyse hemen seni kırıp eleyeceğim ya. Uzatmayacağım. Gel jitter'ın tadına bak kankam. Aynen, arkada madene ver. Ya senin... Al işte, öldün ki. Siktir git. Gördüğünüz gibi bayağı bir rahat bir şekilde yol yapabiliyorum. Yani makro hiç gerek yok. Taktiğiniz konuşsun yeter aga. Valla. Hemen kıralım. Ha, çok iyi oldu bu. Hemen doğ kankam. Sana bir jitter yapalım. Gel bakayım. Şöyle hit bekleyelim azıcık. Şöyle sağ sol. Tamam. Bak sonda aim'im kaçmış olabilir. Arada olur yani. Bayağıdır jitter yapmamama rağmen iyi yaptığımı düşünüyorum. Bu arada makro oynamak aim'ini ise daha iyi bakın. Şu, şu, şöyle bir şey var. Hitlerin işlemiyor ya makroda, o yüzden. Ayar bulmak falan da sıkıntı olduğu için makrosuz oynamak daha iyidir. Razer'ın varsa oynarsın. Benim var ama genelde makroyu tercih ediyorum. Daha rahatıma geliyor gibi. Ha, düştü tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar da aşağı taraftan videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.